Selamlar bilardo sevenler. Evet, söz verdiğimiz gibi kulüpte kazandırmalara devam ettik. Ve bir takım arkadaşları YouTube'da canlı yayın yaptık ve söz verdiğimiz gibi oradan alımları yaptım. Şu an hemen hızlı bir şekilde kulübümüzü inceleyelim. Kulüp ikinci seviyede. Şu an kulübün bitmesine on saat otuz beş dakika yirmi, otuz yedi saniye falan o civarda bir saniye kaldı. Yani yüz on iki buçuk milyon ödülle yarıştık. İkincilikle bitirdiğimiz için elli beş milyon civarı bir ödül alacağız. Bu ödül kulüp arasında dağılacaktır. Şu an kulübümüzde otuz bir kişi var. otuz bir de iyi gelmiş. Uğurlu sayı her zamanki gibi herkesin. Yani öyle benim değil, öyle diyorlar. Neyse onu geç. Yani iş güç olduğu için gel git, yani bir takım sorunlar olduğu için ikincilikteydik. Yani fazla aktif olamadık kulübe. Normalde alınırdı. Ama ikincilikle bitirmek güzel bir şey. Söz verdiğimiz gibi insanlara kazandırmaya devam ediyoruz. Eğer siz de kulüplere kazanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler sadece kanala abone olup canlı yayınları kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten. Yani eğer kulübe katılmıyorsan, katılmak istemiyorsan, abone olmak istemiyorsan burayı terk et. Şu an yayını kapat ve burayı terk et. Hemen bir tane bir oyun inceleyelim. Bir rakibimiz oyununa baksın. Hadi oğlum ya. Ne kadar yaşlanmışız ya. Yaşlanmışız ha. Oyun bizi yaşlandırdı. Gerçekten çok yaşlandırdı. Çok yaşlandık. beş yüz on altı levelinde Juan Ramon bir değişik bir isimli bir oyuncu geldi. Şu an amca bana oyunda meydan okuyor. Oynasam mı, oynamasam mı? Yani para ata ata yoruldum onlara. Adam mükemmel bir açılış yaptı ve nalet olası toplardan hiçbiri girmedi. Yok mu öyle bir şey? Biz böyle şekilde oynamak biraz zor olacak ama değecek. Çünkü on milyon kazanıyoruz oğlum. on milyon ne demek lan? Para mı lan on milyon? Yani para değil de yükselmek için güzel bir miktar ama yüksek olanlar için para değil. O şekilde söyleyeyim. Ha oynadığı, ha kaybettiği. Ayarlayamıyorum ya, bir dakika şu şekilde arkadan tutayım. Evet. Falsomuzu, falsoyu vermeyi güzel verin ki bir sonraki atacağınız topa hak bırakın. Aa, biz şu an falsoyu düzgün veremedik ama bant atışıyla atabilir miyiz? Atarız lan tabii ki, biz Türk'üz. Türkler atar. Şu an bant atışımızı gerçekleştirmek üzereyim. Oğlum cetveli çalıştıramıyorum lan. Cetvelinden atacağım. Şarjım sürem de geçiyor ha. O şekilde girmez. Evet, şu an ayarlıyorum. İnce ayar. Atalım mı?
Süreyi, süreyi bitirdik. O bir şey değildi. O bir şey değildi. Süreyi bitirdik, atamadık. İşte biz böyle oyuncularız. Biz Türk'üz oğlum. Bizde para önemli değil. Yani oyun kazanmak önemli değil. Neden? Para çok. Çünkü para çok. Pis fakir değiliz. on milyon kaybettik. Umarım sarı topu atamazsın. Başarısız olursun. Lanet olası pislik bir oyuncusun. Helal olsun. Kaybettik. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Çünkü neden? Para çok. Neyse bir oyun daha oynayalım da bari onu kazanalım da. Yani moralimiz yerine gelsin. Türk'ün gücünü gösterelim onlara. on milyon kaybettik ve dört milyon geri iade aldık. Efsanevi ıskarta şansıyla, yani altı, yani beş milyon dokuz yüz bin civarı bir şey kaybettik. on milyon kaybettik. En azından beş milyon kaybettik. Yani bizden olsun. Bağış. Bizden olsun. Yani bağış yaptık onlara şu an. Kaybettik demiyoruz. Bağış yaptık. Biz de böyle. Biz kaybedince bağış yapıyoruz. Mesela beş yüz kırk yedi level, helal olsun. Muhammed. Muhammed adında, Mahmud adında birisi geldi. Amcam sürekli meydan okuyor. Yani sürekli meydan okuyor. Bu ne demek? Bana para at demek. Ben sizlere para atarsam, ben para sıkarsam ben ne yapacağım? Jakarta'da meydan okuyorsun amcam. Ama seni paraya boğacağım. Kulübe gel diyorum, adam artistlik yapıyor, gelmiyor. Bana para at diyor. Lan kulüpten atayım diyorum. Artistlik yapıyor. Gerek yok diyor. Ben ya kendim yaparım diyor. Rakip bu arada güzel bir vuruş yaptı. Ama top girmedi. Ya kamera açısından bak, burayı kapatırsam elim geçiyor. O yüzden zor oynanabiliyor bu oyun. Atışları güzel. Atışlar ya, ben atış yapalım, ne yapalım. Şöyle bir çekelim. Aa. Oğlum Ali de oynuyor lan. Hatta ben oyunu bırakıyorum. Ben Ali'ye para atayım. Şu an on milyonu feda ettim ama nedense bağlantı sorunundan dolayı kaybettik. Şu an bak ne yazacak, çok merak ediyorum. Oğlum dokuza altmış iki beni yeniyor. Nasıl olur lan bu? Do- ama iyi bir şey, dokuz kere yenmişiz, en azından sıfır değiliz. O şekilde düşünebilirsiniz. Artistik yapma, şuna bir artistik yapma yazayım. Biz de, bizim konuşma tarzımız böyle, artistik yapma. Artistlik yazamıyoruz çünkü tek parmak kullanıyorum.
Artistlik yapma yazdık. Dur bakalım. Yani artist gibi oynuyor sanki el vermeden kazanacak gibi. Gerizekalı siyah attı ve pes ediyorum. Yani bu pes etme beni çıldırtıyor. Artistlik yapma dedim. Oğlum kazanmış olmayın, pes ettim lan. Ekran gitti. Aa, ekran gitti. Neyse, şu an pes ettiğim için bir oyun oynamak zorundayım. Çünkü riskli arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bir tane oyun oynayın. Bir on milyon daha bağış yapalım. Artık bağış yapıyoruz. Kaybetme yok, bağış yapıyoruz kaybedince. yüz kırk dört level. Bakacağım lan. on B altıysan sana oyunu bırakıyorum. Yemin ediyorum pes edip çıkıyorum. Ama on B üstüysen oyun oynuyoruz ve kazanıyoruz. yirmi yedi B'sin oğlum, iki katıymışsın lan. Şu an seni en aşağı beş yüz M param vardır. Sana ne yapıyoruz? Seni oyunu kazanıyoruz. Oyunu kazanıyoruz. Yavaşça vuralım. Ee, iyi ki de bir yavaş dedik. Arkadaşlar ben şu an kamerayı kapatıyorum ve bu oyunu kazanıyorum. Bu oyunu kazandıktan sonra o Ali meydan okuyor oğlum. Sen de sürekli meydan okuyorsun. Bu oyunu kazandıktan sonra çıkıyoruz. Ama ben bu oyunu kazanacağım. Hepinizi seviyoruz ve bol şans. Bay bay.
Don't even care if I'm losing. I just want to feel alive. And gravity can't stop me from
Şu an bu şekilde vurursak nasıl olur acaba? Oo, müthiş bir vuruş yaptık ama nalet olası toplardan hiçbir tanesi girmedi ya. Oğlum bu el alacağım senden. Artistlik yapma. Artist. Güzel bir vuruş yaptı ama nalet olası beyaz girdi. Yani ben de girseydi telefonu şu an kırmıştım. Tabii ki bu bir şaka. on milyon için telefon mu kırıyoruz? Ama hakikat söylüyorum. Yani ben de girseydi ben gerçekten çok üzülürdüm. Çok kötü olurdum ya. Çünkü bir on milyon kaybetmiş oluyoruz. Bugün on milyon kaybeden yarın elli milyon kaybeder. Gerçekten çok acı verici bir durum. Umarım her oyunda başarılı olurum. Sırtım yere gelmez.
Bu şekilde artistlik yapan insanlara Türk'ün gücünü gösteririz. Sizler de kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bu arada bak şu an izlemelere bakıyorum. İzlemeler biraz yükseldi sanırım. Bu yani oyun Türkiye'de tutulmuyor ama izlemeler biraz yükseldi sanırım. Bu aralar hileleri çok araştırıyormuşsunuz. Hile, hile gerek yok. Ayrıca bu benden abone olmayan kullanıcılar çok izliyormuş. Şu abone olsunlar onlar bak. Art, artistlik yapmasınlar, abone olsunlar. Tamam mı? Bizim öyle parayla pulla işimiz yok. Biz para kazandırıyoruz yüksek meblağlarda. Bana arkadaş atıp da bana yani meydan okumayın arkadaşlar. Çünkü bizim bir görevimiz var. Bu nalet olası insandan bu el aldık ve hepinize bol şans.